Merhaba arkadaşlar, slot komutları ile ilgili olarak son komutumuzu göreceğiz. Merkez noktası ile yay kullanarak, yani burada farklı bir yay oluşturma tekniğini kullanacağız ve bununla birlikte yine bir slot oluşturuyor olacağız arkadaşlar. Tıkladık. Bakın ilk noktamızı oluşturduk. İlk noktamız bizim neyimiz arkadaşlar? Merkez noktamızı ifade ediyor. Merkezimizi bu şekilde oluşturduk. Merkezden belli bir yarıçap miktarı değerince uzaklaşıyoruz ve yayımızı oluşturacak ilk nokta, daha sonra bakın yayımızı oluşturacak ikinci nokta. Burada başlangıç ve bitiş noktasını ne yaptık arkadaşlar? Slotumuzu belirledik ve slotu bu şekilde oluşturduk. Tekrar yapalım. Bakın merkez noktamızı belirledik. Yay nereden başlayacak arkadaşlar? Yay buradan başlasın. Yay nereye kadar gelecek? Buraya kadar gelecek ve buradan itibaren slotumuzun genişliğini oluşturmuş olduk. Yine bakın buradan konumlandırmalar vesaireler, ölçümlendirmeleri yapabilirsiniz. Değerleri girdikten sonra OK diyoruz arkadaşlar. İşlemimizi tamamlıyoruz. Bakın burada yaptığımız ilk olarak şu kısımda yaptığımız slotun başlangıç noktasını, bitiş noktasını ve merkez noktasını belirlemekti. Burada ise ilk önce merkez noktasını belirliyoruz. Daha sonra başlangıç ve bitiş noktasını belirliyoruz. Aradaki fark bu. Yani merkezden başlamak istiyorsanız özellikle bir noktayı siz diyelim ki şöyle bir çizginiz var arkadaşlar. Bu çizgiyi oluşturduk. ESC'ye bastık arkadaşlar. Daha sonra bu çizginin uç kısmını merkez kabul edip bir slot oluşturmak istiyorsanız merkezin burası, buradan başlayacak, burada bitecek. Bakın bu şekilde bir slot oluşturabilirsiniz. Yani kullanım amaçları bu şekilde. Merkez sizin için önemliyse bu tekniği kullanabilirsiniz. Veya sizin için bir başlangıç ve bitiş noktası önemliyse bu tekniği kullanabilirsiniz. İkisi arasındaki kullanım farkı bu şekilde olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.